Kader, aç değil misin sen? Bak ne getirdi Gülsüm abla sana. Yemyeşil bir ıspanak, hadi kuzum.
Nazlı, nasılsın? Ne yapıyorsun?
İyiyim, ben tavşanı Kader'i beslemeye çalışıyordum.
Beraber besleyelim istersen.
Yemiyor ama.
Aç değildir belki.
Olsun, ben bırakırım bunları bahçeye. Acıkınca yer Kader.
Kader mi? Adı da çok şekermiş.
Ablam koydu. Siz ablamın kaldığı evi biliyor musunuz? Çok mu uzak buraya?
Yo, çok uzak değil.
Ama göremezmişim zaten. Kıymet Hanım öyle dedi. Hasta olduğu için evde.
Efendim Keremciğim.
Alo, yenge? Rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok canım, müsaitim, söyle.
Ya ben şey diyecektim. Elif'in kardeşiyle Mesut amcaya gidebilir miyiz bugün? Hem ben onu ziyaret etmiş olurum. Nazlı da ablasını görür.
Keremcim çok naziksin ama bugün hiç uygun değil. Ee, fizyoterapisti gelecek, sonra da çok yorgun oluyor biliyorsun.
Hmm, anladım. Ee, başka zaman o halde.
Canım sonra konuşalım mı?
Tamam yenge. Tamam. Görüşürüz.
Bay bay.
Ne dedi?
Bugün müsait olmayacaklarmış. Ama sana söz, en kısa zamanda gidip göreceğiz ablanı, tamam mı?
Efendim Defne.
Ne haber Emine? Kerem geldi mi oraya?
Yo, Kerem mi? Kimse gelmedi, aramadı da. Neden, ne oldu ki?
Tamam Emine, gelirse kapıyı açma. Emine sadece Kerem değil, kim gelirse gelsin kapıyı açma, tamam mı? Ben seni arayacağım sonra.
Tamam Defneciğim.
Konuşuruz canım, bay bay. Ayaküstü yine bin tane yalan söyledim. Baya baya yalancı olduk. Sayenizde.
Sayemde ha. İnsaf. Bu yalanları söylüyorsak sebebi sensin kızım.
Ben ilk kez bir bebeğin kalp sesini dinliyorum biliyor musun? Mercimek kadar bir şey. Nasıl hızlı atıyor?
Evet, mucize gibiydi.
Ben daha yeni yeni anlıyorum orada bir hayat olduğunu.
Ben de kalp sesini duyunca anladım bir can taşıdığımı. Annem hep derdi insan iki canlı oluyor diye ama anlamazdım ben. Sonuçta bir bebekten bahsediyoruz. Bir candan. Ben nasıl kıyarım? Nasıl vazgeçerim? Yardım edin Kahraman Bey, bana yardım edin. Yardım edin Kahraman Bey. Bana yardım edin. Yardım edin.
Bütün sülale geldi kardeşim. Ne Elif'miş bu ya?
Kahraman.
Oğlum hani iyiydi, hani yolundaydı her şey, ne oldu böyle birdenbire?
Pardon, yoğun bakımda duramazsınız. Lütfen dışarı çıkalım.
Tamam tamam.
Sen peki konuştun mu Elif'le oğlum?
Anneciğim gel şuradan çıkalım, anlatırım ben sana.
Selamünaleyküm hemşerim, kolay gelsin. Bir sevap isteyecektim senden.
Buyur birader.
Ne demek oğlum, bebeğin hayatta kalması mümkün değil.
Doktorun söylediği bu anne.
Sen ne dedin peki?
Elif'i kurtarın dedim tabii ki. Ne diyeyim?
E, oğlum peki kesin tehlikede miymiş kızın hayatı?
Sormadım anne. Tam olarak ölme riski nedir diye sormak aklıma gelmedi.
Oğlum.
Konuşup tartışacak zamanımız yok. Elif'i tehlikeye atacak bir karar veremeyiz. Yeter zaten kızın elimizden çektiği.
Sen beni yanlış anladın. Ben hani bir umut var mıdır?
Tamam anne, tamam. Tamam.
Tam kendimizi hazırlamışken bebeğimizi böyle kaybetmek. Ama elbette verilecek tek bir karar var. Sen de onu vermişsin zaten. Kahraman. O bebeği ne kadar istersek isteyelim. Bunun bedeli başka birinin hayatı olamaz. Hele bir yabancının hayatını böyle bir tehlikeye atamayız kahraman.
Bir haber var mı Elif'ten?
Birazdan size bilgi vereceğiz.
Doktor hanım, hasta uyanıyor.
Bebek. Bebek iyi mi?
Elif sakin ol. Bebek de iyi olacak.